Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sıfat videosuyla karşınızdayım. Sıfatların diğer adı ön ad. Hemen sıfatların özelliklerine bakıyoruz. Sıfatlar en temel özelliği arkadaşlar isimlerden önce gelir. Bir sözcüğe sıfat diyebilmemiz için o sözcüğün isimden önce gelip gelmediğini kontrol etmemiz gerekir. Yani bu sözcükler isimleri ya niteleyecek ya da bu isimleri belirtecek. Sıfatın olduğu yerde mutlaka sıfat tamlaması vardır. Yani bir yerde sıfat varsa orada mutlaka sıfat tamlaması vardır. Tamlamalar açısından sıfat tamlamasını kavramak için öncelikle sıfatları bilmekte fayda var. Sıfatlar çekim ekleri almaz. Özelliklerini belirttikten sonra sıfatları şimdi ikiye ayıracağız arkadaşlar. Birincisine niteleme sıfatları, ikincisine belirtme sıfatları demiştik. Niteleme sıfatları nasıl sorusuna yanıt verecek. Sorduğumuz nasıl sorusuna yanıt verecek ve isimden önce gelecek. Olmazsa olmazımız bu. Bakalım bu sefer geniş bir ev aldık. Peki nasıl bir ev? Geniş bir ev. İsimden önce geldi. Karmaşık soruları çözmekte zorlanıyorum. Nasıl sorular? Karmaşık sorular. İsimden önce geldi. Adam beyaz topları küreye attı. Nasıl toplar? Beyaz toplar. Masanın üzerinde bembeyaz örtü vardı. Beyaz sözcüğünü pekiştirdik. Nasıl örtü? Bembeyaz örtü. Doğduğunda sarı mı sarı bir çocukmuş. Yine mıyla pekiştirme yaptık. Nasıl bir çocukmuş? Sarı mı sarı mı? Yıllarca küçücük salonda oturdular. Nasıl salon? Küçücük salon. Burada ise küçültme yaptık. Sınavda hızlı öğrenciler derece yaptı. Nasıl öğrenciler? Hızlı öğrenciler. İsimden önce geldi, isimden önce geldi. Yani niteleme sıfatı oldu. Ancak bizim beklediğimizden daha hızlı koştu. Baktığımızda fiilden önce geldi arkadaşlar. Nasıl koştu? Daha hızlı. O zaman sıfat olmaz. Ne olur? Zarf olur. Yani isimden önce geldiğinde sıfat oldu. Ancak fiilden önce geldiğinde zarf oldu. Belirtme sıfatlarını dörde ayıracağız. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, sayı sıfatları ve soru sıfatları olmak üzere. 1. İşaret sıfatları. İşaret sıfatları isme sorduğumuz hangi sorusuna cevap verecek. Bu, şu, o, öteki, beriki, diğer, karşıki, şöyle sözcükleri işaret sıfatı olarak kullanabilir ve bunlar her zaman isimden önce gelecek. Hemen örneklerimize bakalım.
Ve bu örnekleri söylerken en önemli işlerden bir tanesi işaret sıfatlarıyla işaret zamirlerini karıştırmamak. Baktığımızda şu kitabı bana uzatır mısın? İsimden önce geldi. O zaman ne oldu? İşaret sıfatı oldu. Şunu bana uzatır mısın dediğinde ismin yerini tuttuğu için işaret zamiri oldu. Belgisiz sıfatlar isimlerin yerini tam olarak değil de şöyle böyle belgisiz bir şekilde belirten sözcüklerdir. Kimi, bazı, birkaç, birçok, başka, her, nice, az, çok, bütün, fazla, tüm gibi sözcükleri kullanabiliriz. Daha farklı sözcüklerde kullanabiliriz. Belgisiz sıfatlarla belgisiz zamirleri karıştırmıyoruz. Çünkü belgisiz sıfatlar isimden önce gelecek yine. Bazı öğrenciler sınava geç kaldı. Nasıl öğrenciler ya da hangi öğrenciler dediğimizde bazı öğrenciler, yani sayısı tam olarak belli olmadığı için belgisiz sıfat oldu. Ancak bazıları sınava geç kaldı dediğimizde bu ne olur? Bu belgisiz zamir olur. Üstteki örneğimiz bazı öğrencilerde ise belgisiz sıfat olur. Karıştırmamak çok önemli. Uyarı: bir sözcüğüne dikkat edeceğiz. Çünkü bir sözcük kullanıldığı cümleye göre farklı sözcükler ya da sıfatlar açısından da baktığımızda farklı sıfatlar olabilir. Hemen bakalım. Sana bir kazak aldım. Bir tane kazak aldım. İki tane kazak aldım. Yani bu burada sayısal bir şey ifade ediyor. Yerine başka bir rakam koyabiliyorsak bu sayı sıfatıdır. Bir kazak, iki kazak, üç kazak, o zaman sayı sıfatı diyoruz. Umarım bir gün sen de mutlu olursun. Bu bir gün, iki gün, üç gün anlamında değil, herhangi bir anlamında kullandığı için burada belgisiz sıfat olarak karşımıza çıktı. Bir sen beni yalnız bırakmadın. Burada ise sadece, sadece anlamına geldiği için ne oldu? Sadece anlamına geldiğinde edat oldu arkadaşlar. Edat. Bir eve bir okula koşuyor. Ev ve okul sözcüğünü bir bağladığı için burada bağlaç oldu. Dün akşam biri seni aradı. Biri derken herhangi bir insan için, herhangi bir kişi için kullanmış ve ismin yerini tutmuş. O zaman ne oldu? Zamir oldu. Özellikle şuradaki bir sayısına dikkat ediyoruz. Sayı anlamında bir ise sayı sıfatı, herhangi bir anlamında kullandığımızda belgisiz sıfat oldu. Sadece anlamına geldiğinde edat oldu. İki sözcüğü bağladığında bağlaç oldu. İsmin yerini tuttuğunda ise zamir oldu.
Gelelim sayı sıfatlarına. Sayı sıfatlarını kendi içerisinde ayıracağız. Asıl sayı sıfatı kaç sorusuna yanıt verecek. Bakalım bana iki kalem verdi. Kaç kalem? İki kalem. İsimden önce yine gelecek. Bu sıfatlarda değişmez bir kural. Eve 4 ekmek aldım. Kaç ekmek? 4 ekmek. O zaman bunlar nedir? Sayı sıfatıdır. Sıra sayı sıfatı adı üzerinde sıra bildirecek. Yani kaçıncı sorusuna yanıt verecek. İkinci kalem daha güzel yazıyor. Kaçıncı kalem? İkinci kalem. Biz ilk gün pek dışarı çıkmadık. Kaçıncı gün? İlk gün. Burada arkadaşlar son ve ilk sözcüklerine özellikle dikkat etmek lazım. Birinci, ikinci, üçüncü tamam anlaşılıyor ama ilk ve son da sonuç itibariyle sıra bildiriyor. Son olay. Ortanca çocuk, bu da bir sıra bildiriyor değil mi? Sonuncu yarışmacı yine buradaki sözcüklerimizde sıra sayı sıfatı olarak karşımıza çıktı. Üleştirme sayı sıfatı kaçar. Üleştirme paylaştırma demek arkadaşlar. Bu arada üleştirme sayı sıfatları yazım kuralları açısından mutlaka yazıyla yazmamız gerekecek. Rakamla yazdığımızda yanlıştır. Öğrencilere ikişer çikolata. Kaçar çikolata? İkişer. Akşamleyin yarımşar ekmek yedik. Kaçar ekmek? Yarımşar ekmek. Üleştirme sayı sıfatı. Kesir sayı sıfatına gelince kaçta kaç sorusuna yanıt verecektir. Zaten kesirlerden de bunu çıkarabilirsiniz. Çocuğa yarım ekmeği uzattı. Ekmeğin yarısı. Burada yarım sözcüğü kesir sayı sıfatı. Bize 3'te 1 pay. Kaçta kaç pay? 3'te 1 pay. Kısacası üleştirme sayı sıfatı kaçar sorusuna yanıt verirken kesir sayı sıfatı kaçta kaç sorusuna yanıt verdi. Gelelim soru sıfatı. Soru sıfatında özellikle dikkat etmemiz gereken nokta yine soru sözcüğü isimden önce gelecek ve diğer sözcük türleriyle karıştırmamak için aldığımız cevap sıfat tamlaması olacak. Soru anlamı taşıyan sözcüklerde soru anlamı taşıyan sözcüğe mutlaka cevap vermemiz gerekecek ki diğer sözcük türleriyle karıştırmayalım. Hemen bakıyoruz. Kaç kitap okumuş? İsimden önce geldi. Cevap 3 kitap. Aldığımız cevap sıfat tamlaması. Nasıl bir iş? Güzel bir iş. Sıfat tamlaması. Kaçıncı soru? Üçüncü soru. Aldığımız cevap sıfat tamlaması. Hangi adam? Şu adam. Ne gün? Şu gün gibi soru anlamını sağlayan sözcük hep bir isimden önce gelmiş ve aldığımız cevap mutlaka sıfat tamlaması oldu. Soru edatına dikkat. Neden dikkat edeceğiz? Şunun için. Örneğin hangi öğrenciyi sorduğunu anladın mı? Bu cümlede hangi soru sıfatı var arkadaşlar? Bakın soru sıfatı var. Burada problem yoktur.
Ancak soru anlamını hangi sağlamamış? Soru anlamını mı yani edat sağlamış. Yani bu cümlemizde soru sıfatı var ancak soru anlamını soru sıfatı sağlamamış, soru edatı sağlamış. Aldığımız cevaptan da bu zaten belli. Hangi öğrenci sorduğunu anladın mı? Anlamadım. Bununla ilgili bir şey değil. Cevabımız burayla ilgilidir. Gelelim adlaşmış sıfata. Adlaşmış sıfatlar niteleme sıfatlarında arkadaşlar nitelenen ismin düşmesiyle karşımıza adlaşmış sıfat çıkacak. Nasıl? Kırık tabakları çöpe at. Nasıl tabaklar? Kırık tabaklar. Burada bir niteleme sıfatı var. Tabağı niteledi değil mi? Bu tabağı düşürdüğümüzde kırıkları çöpe at dediğimizde ne oldu? Adlaşmış sıfat oldu. Adlaşmış sıfatlar niteleme sıfatlarıyla ilgilidir. Belirtme sıfatlarında karıştırmayalım. Belirtme sıfatlarında ismi düşürdüğümüzde o sözcükler zamir olacaktır genellikle. Baktığımızda örneğin şu çocuğu tanıyor musun? Eğer bu nedir? İşaret sıfatı. Ben bunu düşürürsem şunu tanıyor musun dediğimde bu adlaşmış sıfat değildir. Bu ne oldu? Zamir oldu. Yani adlaşmış sıfatın niteleme sıfatlarla ilişkili olduğunu unutmuyoruz. Sıfatlarda küçültme nasıl ki isimlerde küçültme olduğu gibi sıfatlarda da küçültme söz konusu. Örneğin küçücük havuza mı gireceğiz? Nasıl havuz? Küçücük. Yine küçültme 2 geldi ve sözcüğümüz mutlaka isimden önce. Daracık yol. Yine cık kaldı. Nasıl yol? Daracık yol. Büyükçe bir dosya. Büyüğe yakın. Sarımtırak kazak. Sarıya yakın. Yeşilimsi kıyafet. Yeşile yakın. Ufarak eve. Çok kullanılmaz günlük hayatta. Ancak bu da küçültme yaptığını unutmuyoruz arkadaşlar. Yine isimlerden önce sözcüklerimiz geldi. Sıfatlarda pekiştirme biliyorsunuz Türkçe'de klasik pekiştirme M, P, R, S ekleriyle yapılır. Sözcüğün örneğin mavi ilk hecesine kadar geliriz. M, P, R, S'den uygun olanı getiririz. Mavi, masmavi bir denizdi. Pekiştirdik. Yeni, yepyeni bir araba. Sağlam, sapasağlam. Bu pekiştirmede arada ünlü türemesi olmuştur. Sağlam, sapasağlam bina. Yalnız yine ünlü türemesi, yapayalnız insanlar. Başka şekilde nasıl pekiştirebiliriz? Aynı sözcüğü arasına mımi getirerek güzel mi güzel bir ev aldık. Nasıl ev, güzel mi güzel. Aynı sözcüğü tekrar ederek de pekiştirme yapabiliriz. Kara kara üzümler, nasıl üzümler? Kara kara üzümler şeklinde.
Sıfatlarda derecelendirme ne kadar sorusuna yanıt verir ve bu derecelendiren sözcükler zarf görevinde kullanılır. Bakalım, güzel proje, en güzel proje. Bizim daha başarılı öğrencilere, başarılı öğrenci, daha başarılı öğrenci. Onur çok hızlı bir sporcudur. Hızlı sporcu çok hızlı şeklinde ne yaptık? Derecelendirmiş olduk. Ünvan san sıfatları, bunlar ise isimlerden sonra gelebilir. Evet, sıfatlarda ısrarla altını çizdiğimiz, üzerinde durduğumuz nokta neydi? İsimlerden önce gelmesiydi. Ancak ünvan sıfatları isimlerden sonra da gelebilir. Bunlar nedir? Makam, mevki, lakap, rütbe, cinsiyet ifade eder. Faruk Bey gördüğünüz gibi isimden sonra geldi. Doktor Başak isimden önce geldi. Yüzbaşı Enver, Enver isimden önce geldi. Deli Petro lakap burada. Gül Hanım isimden sonra geldi. Bunlar da ünvan sıfatlarıdır. Son olarak sıfatlarda yapı diyeceğiz arkadaşlar. Sıfatlar yapısına göre incelediğimizde üçe ayrılacak. Basit sıfat, türemiş sıfat, birleşik sıfat. Basit sıfat yapım eki yok arkadaşlar. Yapım eki yok. Türemişte yapım eki var. Birleşik sıfat en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle. Basit sıfat hemen örnek verdiğimizde bak, sarı oyuncak. Hiç yapım eki yoktur. Dört kalem basit. Ancak türemişte yapım eki var. Yorgun adam. Yormaktan yorgun. Kışlık bot. Kıştan kışlık. Peki birleşik sıfatlar nasıl olacak? Birleşik sıfatlarda biraz ayrıntıya gireceğiz. Hemen bakalım. Birleşik sıfatlar anlamca kaynaşmış sıfatlar olmak üzere birinci başlığımız. İki başlık adı altında bunları ele alacağız. Anlamca kaynaşmış sıfatlar iki sözcüğün bir araya gelip anlamca kaynaşmasıyla oluşuyor. Örneğin hiçbir olay, birkaç adam, bir ve kaç, açık ve göz, açık göz kadın, sanatsever çocuk, sanat ve sevmek birleşti. Vurdum duymaz, vurmak duymak nedir? Vurdum duymaz insan. Bunlar neymiş? Anlamca kaynaşmış sıfatlar. Soruların daha çok geldiği, daha çok kafanın karıştığı ise kurallı birleşik sıfatlar. Bunların ise oluşum şekilleri var arkadaşlar. Bunları tek tek ele alacağız. Birincisi, takısız ad tamlamasının sonuna li eki getirilerek yapılır. Yani takısız ad tamlamasına li getireceğiz, sıfat yapacağız. Takısız ad tamlaması neydi? Çelik kasa, badem göz gibi tamlananın yani ikinci sözcüğün neyden yapıldığını ya da neye benzediğini gösteriyordu bize, değil mi? Çelik kasa, kasa çelikten, badem göz, göz bademe benzettik. İşte biz bunların sonuna ne yapacağız? Bunların sonuna li getireceğiz. Çelik kasa, çelik kasalı dükkan. Sonuçta sıfat oldu bu. Badem göz, badem gözlü kız yine sıfat oldu. O zaman bu ne oldu? Birleşik sıfat oldu. Bir diğeri sıfat tamlamasının sonuna Bu sefer de sıfat tamlamasının sonuna li getireceğiz. Yeşil top, yeşil toplu öğrenci getirdik. Kırışık pantolon, kırışık pantolonlu adam. Yani takısız ad tamlaması ve sıfat tamlamasının sonuna lı, li ekleri getirerek kurallı bileşik sıfat yapabiliriz. Bir diğeri sıfat tamlamasında ad ile sıfatın yerini değiştirip ada üçüncü tekil kişi, yani üçüncü tekil iyelik eki getireceğiz. Yani iyi getireceğiz. Adla sıfatın yerini değiştireceğiz. Temiz havuz değiştiriyoruz. Havuzu, bunlar yer değiştirdi arkadaşlar. İyelik eki geldi. Havuzu temiz ev. Nasıl ev? Havuzu temiz ev. Kırık gözlük sıfat tamlaması mı? Evet, yer değiştirelim bir. Ve iyelik eki getirelim. Gözlüğü kırık adam, kadın dediğimizde ne yaptık? Yine burada bir kurallı bileşik sıfat yapmış olduk. Sayı sıfatlarıyla oluşmuş tamlamaların sonuna lık eki getirilerek 2 hafta lıkı getirdim. 2 haftalık iş. 4 cilt, 4 ciltlik kitap şeklinde. Sona doğru yaklaştık. Evet, son sayfadayız ve bu iki maddemizde verdikten sonra sıfatların tüm ayrıntılarını ele almış olacağız. Belirtisiz ad tamlamasında tamlanan eki yerine li eki getirilerek nedir? Köy peyniri budur. Birincisi eki almamış, ikincisi almış. Belirtisiz isim tamlaması. Köy peynirli kahvaltı li getirdim. Misafir odası, misafir odalı ev şeklinde. Son olarak ad soylu sözcükleri durum ekleriyle bağlayarak da kurallı bileşik sıfat yapılabilir. Örneğin evine düşkün kadın, elden düşme koltuk gibi. Evet sevgili öğrenciler, bugün sıfatları ele aldık. Sıfatlarda sıfat çeşitlerini ve sıfatlarda yapıyı ele aldık. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.